Bu kermesin amacı nedir hocam? Neden böyle bir kermes düşündünüz okul olarak?
Kermesi biz aslında geleneksel olarak yapıyorduk. Bir geçen sene yapmamıştık. Kermesteki amacımız kitap fiyatları pahalı ve öğrencilerimizin kitapla buluşmasını, kaliteli kitapları kolay yoldan elde etmelerini amaçlıyorduk. Bu sene daha öncekilerde gelirini hep okula, okul kütüphanemize kitap alarak değerlendirmiştik. Bu sene de bu gelirleri Gazze'mize gönderelim diye düşündük. İnşallah güzel bir çalışma olur. Çok seçkin kitaplar gelmiş bu arada. Ben e, tasnif edilirken de gördüm. Şimdi kendim için de kitap almaya geldim. Ben de seçkin kitaplar getirdim kütüphanemden. O yüzden e, bekliyoruz herkesi.
Evet, biz de gördük, gerçekten beğendik. Katkılarından dolayı bütün öğretmenlerimize teşekkür ederiz, öğrencilerimize teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Her yıl geleneksel olarak yaptığımız ikinci el kitap satışına hoş geldiniz. Bizim bu kermesi yapmaktaki amacımız öğrencilerimizin kaliteli kitaplara uygun fiyatlarla ulaşabilmesiydi, ulaşabilmesi ve her senede biz buradan elde ettiğimiz geliri kütüphanemize kitap olarak, kitap satın alarak değerlendiriyorduk. Ama bu sene kitaplarımız bol ve kendi kütüphanemize değil de Gazze'mize katkı sağlamak istedik ve bu fuarı da geleneksel hale getirmek istiyoruz inşallah. Bu sene bahçemizde yaptık. Yine önümüzdeki yıllarda bahçemizde yapacağız. Hepinizi güzel kitaplar almaya, kitapları okumaya ve Gazze'deki kardeşlerimize katkı sunmaya davet ediyorum. Emeği geçen bütün öğretmenlerime de, öğrencilerime de çok teşekkür ediyorum. Okulumuz dışında velilerimizi de ve Gebze'mizde kitap okumayı seven, kitaba duyarlı tüm Gebze okul camiasını da kermesimizi bekliyoruz. Saygılarımla.
Kızlar.
Şu anda Japon klasiği gördüm.
Kızlar nasıl gidiyor?
İyi. Çok iyi gidiyor hocam. Çok güzel.
Şu var mıydı? Bu mu?
Kızlar, Meryem Hoca'ya indirim yapın. Meryem Hocam nasıl kitaplar?
Efendim?
Sen müzik standı gibi burası.
Evet hocam.
Müzik kitapları mı var?
<laughs> Müzik kitapları değil, çocuk kitapları, edebiyat kitapları, soru bankalarımız, her şey mevcut.
Çocuk kitapları mı? Ha. Nerede soru bankaları?
Şurada hocam.
Hocam valla büyük banka olmuş burası.
Evet.
Nazlı hocam aradığını bulabildin mi?
Evet hocam, çocuk kitapları arıyorum ve buldum.
He? Ey maşallah doldurmuşsun hepsini.
Evet, Tuğrul ve Ülkü.
Sema hocam, siz çocuk kitabı mı? Hocam en, en çok rağbet gören stand.
İban'dan alacağız artık. Çocuklara çalışıyoruz hocam.
<laughs>
En çok Nazlı hocamı çekin.
Nesiniz beyefendi?
Sağ olun Samet hocam. Ee, birkaç cümle de sizden alalım.
Yok hayır. Benden hiçbir şey almayın.
Eyvallah hocam. Alacağımızı aldık biz.
Te- te- Teşekkür ederim.
Vereceğimizi verdik diyorsun.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah hocam.
Güzel bir hava.
He, güzel, aynen.
Güzel bir hava. Yani şeyden şeyi kastetmiyorum. Evet, Nisan ayının bir güzelliği var ama kitabın böyle güzel bir şekilde ortalarda olması çok hoş bir şey.
Eyvallah hocam, sağ ol. Emeklerine sağlık.
Kolay kolay bir ulaşıma sağlanabiliyor olması, yirmi liraya otuz liraya öğrencinin kitap ulaşımının sağlanması çok şık bir davranış. Biz de teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah hocam.
Sağ olasınız.
Kalabalıktan da belli zaten. Güzel geçiyor.
Eyvallah.
Kızlar bu ne standı? Ne standı burası?
Hocam burası da kişisel gelişim standı.
Kişisel gelişim kitaplarım var.
Evet.
Ha, güzel. Ey maşallah. Hepsini de tasnif etmişsiniz güzel güzel. Evet. Zümra. Bu stand nedir Zümra? Anlat bize.
Ee, İ H H'nın standı hocam.
İ H H'nın mı?
Ee, gelirleri Gazze'ye bağışlanacak hepsi gibi.
İ H H vasıtasıyla göndereceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Size de kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Zeynep, söyleyeceğim bir şey var mı kızım? He? Son senende kitap kermesi.
Bu evet, harika hocam.
He?
İntegral çalışmayı bırakıp buraya geldim.
Bak bu bunları yurt dışına taşırsın artık böyle güzel çalışmaları.
Taşırım hocam. Taşırım.
He?
Her yere taşırım kendimle beraber.
Eyvallah.
Yani mükemmel bir çalışma hocam.
Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Amin hocam.
Şallar falan da var ha. Kefiyeler falan. Elinize sağlık. Sağ olun. Kızlar söyleyeceğiniz bir şey var mı? He? Nazlan hocam senin de duygu ve düşüncelerini alalım.
Çok muhteşem bir ortam, çok heyecanlıyız hepimiz. Küçük
Hocam neden böyle bir şey yapma gereği duyduk? Önce onu anlatır mısın bize?
Gazze'ye yardım olsun diye düşündük. Dolayısıyla hem burada ikinci el kitaplarımızı okuyucuyla buluşturuyoruz. Hem ücret hesa- hesaplı kitap satın alabiliyorlar hem de hayır hayır işlemiş oluyorlar.
Hocam siz Arapça zümresi olarak nasıl bir katkı sağladınız hocam, anlatır mısınız?
Biz küçük bir sergi düzenledik. Gazze temalı resimler yaptı öğrencilerimiz. Kermesimizin sonunda satışını da yapıyoruz. İlgilenen herkesi davet ediyoruz, bekliyoruz.
Eyvallah hocam, emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Herkesin emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Sağ olun.
Muhteşem bir ortam var gerçekten. Herkes gelsin, çıksın çıksın gelsin.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Bekliyoruz.
Evet Maram.
Efendim hocam.
Nasıl nasıl beğendin mi kermesi?
Çok beğendim hocam.
He?
Kitaplar çok güzeldi.
Evet.
Güzel. Güzel satışlar oluyor. Güzel kaynaklar var. Temiz ve özenle hazırlanmış. Müdürümüze teşekkür ediyoruz buradan.
Gezdin mi standların hepsini?
Gezdim gezdim. Kendim çok kitap var, ayırttım.
Aradı. Biz de sana teşekkür ederiz. Hadi devam et bakalım.
Teşekkür ederim hocam. Tamam.
Çok çok sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Şeylerle kitaplarından alıntı yaparak on birinci sınıf.
Kaçıncı sınıftasın? on birinci sınıf. Oo, son seneye gelmişsin. Peki bu muhayyel ne demek yani?
Hayal, hayal. Hayal.
Evet.
Şey, mesela Fuat Sezgin var, başka insanlar var. Böyle insanların e, insanların kitaplarından alıntı yaparak şey yaz. Yani onlarla konuşuyormuş gibi söylemiş tarzında.
Sonra da kitaba dönüştü.
Evet.
İyi maşallah. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
İyi çocuklar bazen kelimeleri kullanmaya kullanmaya yerinde değerlendiremeyebiliyorlar ama iyi başarılar.
Öğren.
Kitap bastıklarına göre mutlaka.
<laughs> Tabii canım, on bir.
Öbür türlü kolay kolay. Çünkü kitap basınca herkese ilan ediyorsunuz.
Maşallah.
Böyle böyle bir şey yaptık. E, o ilanın da gereğini mutlaka yapmışsınız. Öbür türlü müdürünüzle, idarenizle, öğretmenlerinizle yanaşmazlar.
iki, dört, on.
İyi maşallah.
Maşallah.
Evet, gençler kolay gele. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor, güzel gidiyor.
Peki siz İngilizce misiniz?
Evet. İngilizce var.
Arapça da o taraftaymış. İlgi nasıl?
Yani güzel. Bayılırım. Var.
Öyle mi?
Satışlarımız devam ediyor.
İyi.
İlgi alakada var.
Kaçıncı sınıf?
Ben de
Sen? İkiniz de sen?
Ben de dokuz.
Dokuz.
Evet.
Evet, aynı sınıf.
Tamam.
Aynı sınıftayız.
Siz hızlı başlamışsınız. İlk
Evet.
Evet, biraz öyle oldu.
sınıf ama maşallah. Maşallah.
Sağ olun.
Öğrenciler ilgili mi yoksa
İlgililer aslında. Çoğu kitaplarımız satılıyor yani.
İlgililer evet. Çoğu ilgili.
hikayeler derece?
Evet, C bir, A bir, B şeklinde.
Tamam. Peki ben ufak tefek işle uğraşamam. Büyükten başlamam lazım demiyor mu öğrenci?
Yani genelde başlangıç seviyesini tercih ediyorlar.
Tercih ediyorlar.
Evet.
Harika. İyi, yer tercih ediyorlar.
Aferin.
Kolay gelsin.
Hadi başarılar dilerim.
<laughs> Bu büyük dert de öğrencilerle alakalı. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Siz ne yapıyorsunuz?
İlahiyat bölümü.
İlahiyat. Yeni kitap. Peki çocukların, velilerin hangisinin ilgisi daha iyi?
Yani daha çok öğretmenlerimizin ilgisi var ama. Şu an veliler daha çok geldi.
Yavaş yavaş gelecek. Öyle mi? İnşallah.
Bunlar on bir gibi, sen sen bakalım. on bir mi? Sen on birsin. Sana baktım zaten. <laughs>
Ee, kilit. Hocam, dokuzları bulaştırdığın iyi olmuş, erkenden alışsınlar. İyi, iyi maşallah, maşallah. Maşallah. Tamam, başarılar diliyoruz.
Başarılar. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ayşe Hocam kitapları nereden tedarik?
Sonra getir. Siz nasılsınız? Kaçıncı sınıf? İkiniz de. İyi, genelde herhalde dokuzlara vermişiz. Tamam. Tamam. Siz ne tür kitap sergilediniz?
Tarih kitapları.
Tarih mi? Kültür, tarih karışık sanki. Öyle mi? Tamam.
Ben mesela bak İstiklal Marşı'nın tahlili dikkatimi çekti. Baktınız mı hiç?
Evet, bak. İncelemek isterseniz.
İçeriğine baktınız mı hiç? Siz baktınız mı?
Az çok bak. Az çok bak.
Az çok baktınız.
Harika. Maşallah.
Hadi başarılar.
Başarılar çocuklar.
Teşekkürler.
Öğrencilerden başlayalım dedik. Önce öğrenciler istifade etsin, sonra
Tamam, tamam. İyi. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Büyümeye başladı. Yaş.
Para girmeye başladı mı?
Evet.
Öyle mi? Siz kaçıncı sınıf?
on ikinci.
Biz on iki son.
Onu, o bunlar abla.
<laughs>
Tamam, satışları daha iyi becermeniz lazım gençlere göre tabii.
Evet.
Örnek olacak. Siz de he,
bölümünüz ne?
Hocam bu
Wattpad tarzı. Psikoloji var, felsefe var.
karışık. Öyle mi? İlgi nasıl?
Burası Wattpad.
İlgi nasıl?
Güzel, gayet iyi gidiyor.
bayağı aynen var.
Bu standtaki kitap tedariği sizde miydi? Siz mi tedarik ettiniz kitapları?
Evet.
Siz buldunuz.
Yani ho- e, okulumuzdaki
Bağış mı, kitap yayın evlerinden mi aldık?
okulumuzdaki bağışlarla oldu.
Öyle mi?
Hı hı.
Velilerden, öğrencilerden.
Evet.
Aynen.
İyi maşallah.
Tamam, başarılar. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederiz.
Hadi kolay gelsin kızlar.
Maşallah. İyi, demek ki satışlar. Ee, şeye, gerçi erken hocam da en çok e, nerede öğrencilerin satışı oldu acaba? Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin. Sen kaçıncı sınıf? On. Tamam, iyi, hadi hayırlısı bakalım. Sen ne satıyorsun?
Sayın Kaymakamım, e, bölüyorum.
Ha.
E, roket yarışmasında Kocaeli e, ikinci oldular. Roket atma yarışmasında.
Öyle mi?
Hava sporları.
Türkiye finaline gidecekler.
Gelmiştim değil mi?
Ya geçen geçen sene haylazlık eden bunlar mı?
Yok, onlar değil.
Değil mi?
Onlar değil. Onlar mezun ettik. <laughs> Hala mezun ettik.
Bunlar Nurettin Hoca'nın öğrencileri değil mi Ayşegül Hocam?
Ha, hangi haylaz? He he he. Salih. Merhabalar, kolay gelsin kızlar. Nasılsınız? İyiyiz de. Tüccarlığınız kuvvetli mi? Satışlar iyi mi?
Kitap var mı?
Nasıl?
Kitap var mı?
<laughs> Ya şimdi aradı, aradığımız kitaplar olmaz olur mu?
Nereden aldınız kitapları? Hep aynı kitaplar var bak orada. Nereden aldınız?
Hı.
Toplu alıyoruz.
Toplu.
Öğrencilerimiz topladı mı bunları?
Bağış mı oldu?
He, bak
Tamam.
Gazze'ye.
Bir de şey yaptık, e, sınıflar arası en çok kitap toplayana ödül vereceğiz dedik.
bunlar hiç katı açılmamış olanlar.
Daha ödülü belirlemedik. Ben ödül vereceğim ama <laughs> bakalım ne vereceğiz.
Aa, iyi. Harika.
Prim, prim.
İnşallah güzel bir şey verirsiniz.
Ee, ödülünüz prim olacak. Ne kadar satarsanız o kadar prim. <laughs>
Ama Gazze'ye bağışlayacağız.
Gazze'ye gideceği için hocam.
Aa, tamam, tamam, tamam. En güzel hediye o. En güzel, maşallah. Hedef de iyi olmuş. Başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Hadi başarılar gelsin.
Evet.
Sağ olun hocamlar, ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Allah'a şükür.
Nasıl bir şeyler toparlamışlar mı çocuklar? Maşallah. Allah kolaylık versin.
Aytmatov'u almışsın hemen.
Evet kızlar kolay gelsin.
Getirdin mi aldın mı?
Aldım hocam.
Nasıl gidiyor?
<laughs>
Sizler de abla mısınız? on iki on bir.
Hangisi o?
Yoksa?
İki tane aldım.
Gün
Gün olur mu?
Gün olur Asra Bedel'le
olur Asra.
dokuzlara göre gayet belli.
Beyaz Gül.
İsmi değişiyor değil mi? Bazen gün uzar yüzyıl olur diyor bazen.
Senin nasıl gidiyor abla? İyi mi? Kaç tane satışın var?
Bazı yerlerde ismi o.
Hocam ben e, şu an şeyleri alıyorum.
Gün uzar yüzyıl olur.
Yanında nakit olmayanların onları alıyorum. İsimlerini.
E, yoksa satış kaydı tutmuyorsun.
Yok.
Tamam. Kaydı kim tutuyor satış kaydını?
Paralar cepte mi hep? Muhasebe yok mu içinizde muhasebe?
Kim tutuyor kayıtlar? <laughs> Hocam. <laughs> Hocam başında zaten. <laughs>
Ayşegül Hocam bir de muhasebeci görevlendir Ayşegül Hocam.
Hocaları başlarında tutsunlar beraber. <laughs> Allah kolaylık verir. Başarılar diliyoruz çocuklar. Başarılar. İlgi var mı? Öyle mi? Tamam. Kaçıncı sınıfız?
on bir.
on bir. Herhalde o tarafta çok taraf oldu, ağırlıklı olmuş.
Ayşegül Hocam bugün mü yoksa devam edecek mi faaliyet?
Bir, bir günü birlik mi?
Ee, yarın da devam edecek.
Yani inşallah. İnşallah hayırlısı bakalım. Kolay gelsin.
Kızlar kolaylıklar.
Öyle mi?
Evet.
Ha öyle mi? Oo harika. İyi hocam onu düşünemedim.
Burada da fiyat
Bir de Çoban
Kardeşlerim
uygun herhalde değil mi?
Mustafa Paşa İmam Hatip Ortaokulu davet ettik.
<laughs>
Komşular, onlar da onlar da gelecekler.
İyi yapmışsınız. Mutlaka. Tabii tabii tabii. Davet edin. İyi olmuş. Onların da işine yarayanlar çıkar içlerinden mutlaka. Peki hiç para satışı oldu mu? Oo. <laughs> Tamam hadi başarılar.
Kasaya sahip <laughs>
<laughs> İyi düşünüyorsun. Tabii esnaf bereketi kaçırmayacak. Harikasın. Harikasın. Kolay gelsin. Nasılsın? Hocam sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Allah sağlık vere.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş gördük.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol.
Nasıl çocuklar iyi tüccarlık yapıyor mu?
E, fena değiller. E, amaç zaten yardımlaşma olduğu için. E, güzel. Çok güzel kitaplar.
İnşallah başarılar.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Bayağı kitap almışsın Emine Hocam.
Evet, ben bayağı arakladım hocam.
Hay maşallah.
Tamam belli. on bir ile dokuz fark etmiyor hocam. Sizin nasıl gidiyor? Sen gelişin mi? İlgi görüyor musun? Çocuklar da bu alanda çocuklar
Evet. Evet, yüksek.
bize de yansıdı mı bilmiyorum. Daha yavaş yavaş herhalde belki ama.
Yani
Yok mu daha henüz yavaş yavaş. Tamam. Tamam. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Merhabalar. Sağ olun. Nasılsın? Sen ne yapıyorsun? Kıyafet kısmından bak.
Kıyafet kırtasiye.
Tamam. Nasıl ilgi? Satışa döndü mü? Şu anda inceleme mi?
Yok, satışa döndü.
Sattın mı? Öyle mi? Maşallah.
Bunlar, bunları da satıyorsun. Neydi bunun adı?
Kefiye.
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 Sattı, epey kefiyesi vardı. En çok ona ilgi gösterdi çocuklar.
Ya kefiye, atkı ne düşerse önemli değil. Yeter ki satın ya gitsin. Tamam, başarılar. Tamam, kolay gelsin. Merhabalar kızlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor hocam.
Siz ne yapıyorsunuz?
Çok iyi dizmemişler.
Biz de ücretsiz kitapları veriyoruz.
Hediye olarak.
Evet. Evet.
Peki kitap alanlara mı, her isteyene mi?
Her isteyene veriyoruz.
Oo, siz bonkörsünüz hocam.
Yeter ki okusunlar, değil mi?
Evet.
Tabii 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 maşallah. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Aferin çocuklar.
Doğrudur. Muhtemelen şey, kalem bir resimden herhalde yapmış.
Kim? Öğrencimiz kim?
Ee, öğrencimiz e, bu hemen bakayım.
Berrak.
Berrak Ulucak. E, bu şey kuru boya tekniğiyle yapılmış bir otuz beş elli resim kağıdı üzerine çerçeveleyip kullanabilirsiniz. Kara kalem tekniğimiz. Burada da marka üzeri rapido illüstrasyonumuz var.
Hmm. O belli hocam.
Evet.
Bu siyah kalem.
Çocuklar da başında olsa.
Evet.
Ee, neyse şey, çok
Yapan, yapan öğrencilerimizi tamam davet ederiz.
Onlar şu an TÜBİTAK projesinde oldukları için
Ha.
Evet.
proje çalışması yapıyor.
Çalışıyorlar.
Hocam Nazlı Hoca Arapça öğretmenimiz ama sanat konusunda çok yetenekli. Hem enstrüman çalmada hem de resim konusunda çocuklarımıza okulda ücretsiz ders veriyor. Biz aslında resim sergisi de yapıyoruz. Bu bir, her sene hocam onu gönüllü olarak yapıyor öğrencilerle. Ee, bu biraz aceleye geldi. Filistin'e özel birkaç çalışma çıkartalım istedik
İyi maşallah.
Hafta sonu
maşallah iyi yapmışsınız.
satma amacıyla.
çıkardık hocam.
Peki hocam çocuklardan ilgi resme mi çok, enstrüman müziğe?
Maşallah. Emeğinizi.
Resme daha fazla.
Öyle mi?
Resme ilgili olan öğrencilerimiz fazla. Müfredatımızda resim dersi yok. Aslında bir resim öğretmenimiz olsa ya da bir kurs açabilsek daha profesyonel, çocuklarımız için çok faydalı olur.
Kursu açamıyor muyuz? Halk eğitim yoluyla falan hocam veya sizin
Halk eğitim yoluyla ancak.
değerlendirin hocam.
Herkes.
Dolayısıyla öğrencilerimiz oldukça yetenekli. Okul dışında kendilerini yetenek sınavlarına hazırlayanlar, özel kurs alan öğrencilerimiz var.
Hmm, harika. Harika. Şimdi şey fena değil çünkü kendi alanınızla ilgili başarılarınız iyi.
Evet.
Eğer bu resim gibi, müzik gibi alanlarda da iyiyse daha sevindirici.
Evet. E, yeteneği olan öğrencilerimizi özellikle destekliyoruz. İdaremiz de sağ olsunlar bu konuda çok destek oluyor bize. E, yapmak istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz okulumuzda. Sadece meslek dersleri ya da akademik dersler değil, öğrencilerimizin sanatsal ve spor alanında da bütün e, ilgisi ve yeteneği olan bütün öğrencilerimizi destekliyoruz.
Çok destekliyorsunuz, onlar da ilgi gösteriyor mu?
İlgi gösteriyorlar.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Sayın Kaymakamım, e, Sayın
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun.
Müdürüm, e, bir tane tablomuz alabilir miyiz?
Buyurun. Efendim hocam.
Öğrenciler için <laughs> bir tanesini satabiliriz. <laughs> Çok açık sözlü.
<laughs> Satarız, satarız, satarız.
Biz, biz. Yani almak isterseniz.
Biz alalım Sayın Kaymakamımıza.